Selam verecektim ama. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine işler güçler.
Vallahi arkadaşlar gürültüden, sesten açılış yaparken selam veremedim. Selamun aleyküm tekrar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hafta sonunuz nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur. Eşim yarısını kesti şöyle. Ben de diğer e, kalanı kesiyorum. Bayağı da iyi gidiyor. Palet gibi değil. Çabuk gidiyor. Eşim de kestiklerimi taşıyor. O da birazdan, onun da başka işleri var. Neyse bize kolay gelsin. Az bir şey odun kaldı arkadaşlar. Bayağı bir kolayladım. Elif de hasta hindiye yumurta pişirdi. Hindi hiçbir şey yemiyor. Bari dedim üç yumurta pişir de onu yedirelim. Öyle yani. Hindiler de baksanıza talaş yiyor. Sanki kıtlıktan çıkmışlar.
Evet arkadaşlar, bir odun faslı bitmiştir. Gerçi şurada da var. Ee, onları da getirecektim. Hani bugün kırmıştım ya ince. Vallahi hiç dermanım kalmadı. Onlar da olsun kazan altı. Yapacak bir şey yok. Bir de onlarla uğraşmayayım. Kazan altı odunların üstüne atayım onları da. Bunlara da bugün gün doğdu vallahi. Dünyanın solucanını yediler. Sağdan soldan. Başka bir günde bu yaprakları tırmıklarım. Başka bir günde onlarla uğraşırım arkadaşlar. Gerçekten tükendim yani. Şu hindiye de yumurtalarını yedirelim. Şimdi ahır yapılacak. Sılaj taşıyacağım. Hayvanların altını temizleyeceğim. Yukarıdan saman indireceğim. Saman karıştıracağım sılajla. Önlerine vereceğim. Sağma yapacağım. Makineyi yıkayacağım. Akşama yemek yok. Mısır ekmeği yapayım diyorum. Mısır ekmeği, taze yoğurdum var. Yoğurtlu mısır ekmeği yiyeyim. Canım öyle çekti. Ama ne zaman pişer, ne zaman soğur bilmiyorum. Şu hindiyi bir yumurtasını yedirelim de. Ondan sonra bakacağız.
Gerçekten pert oldum yani. Bir de böyle e, şeyin arasında, telaşın arasında mesela yemek hazırlıyorsun. Bir de eşim için acele ediyoruz. Bir an önce kahveye gidecek diye, öyle değil mi Elif? Vallahi arkadaşlar bir de kahveye gidecek diye acele ediyoruz. Çabuk çabuk. <clears throat> Arkadaşları telefon telefon telefon. Nerede kaldın? Gel. Sonra bir de acele ediyoruz ha. Bazen pilav dinlensin demeye vaktim olmuyor. Sıcak sıcak acele acele. Hadi gel kızım be. Şu zavallı hindiyi ben ne yapayım bilmiyorum. Derdim azmış gibi bir de bu çıktı başıma. Hadi gel, hadi gel. Tamam tamam dur aman. Kız bu ne biçim bir şey böyle? Aha bak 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 buraya bak buraya kızım. Şunu döksene o şeyin üstüne. Bir dur bir dur. Heh, şuraya dök. Kuzum al al kızım al. Aha. Bir de böyle huyları yok mu? Başka zaman gözümü çıkarırlar yemek için. Al yumurta.
Ağzını açıp yedirme yaşı geçti.
Yani kocaman oldun artık. Senin ağzına mı dolduralım? Koy kaşığı. Ya açlıktan var ya midesi yapışmış midesi. Hı. Ye bakayım.
Yuttu.
Hayır hayır şöyle kendi yesin diye diyor. Kız yumurta yiyorsun işte. Kameranın önünü kapatmıyorsun değil mi? Kamera açık çünkü.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor muydun açık olduğunu?
Biliyorum. Hani çok doldurma.
Yutar o yutar, merak etme. Bak diğerleri de saldıracak. Hadi ya. Hadi kızım. Vay başıma gelenler ya. <clears throat> Bir dur bakayım. Belki de etrafa bakmaktan. Yere bakmıyor ki görsün. Yere bir baksa görecek. Kızım. Aha öbürleri geliyor.
Hayır.
Şşş, şşş, şşş. Koca burun seni. Bir de sarkıtmış etini. Ne yapayım, ağzına mı vereyim ya? Zaman dar. Bir sürü işim var. Ha? Başka zaman olsa saldırırdı. Ne, nasıl zayıfladı bu?
Evet.
İncecik kalmış. Hadi, hadi kızım. Ah, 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 ah. Ah, ah. Ah, ah, ye. Al ye, al ye. Al ye kızım, al ye. Ah. Ah. Ben tavayı koydukça o kafayı havaya kaldırıyor. Neyse arkadaşlar ben bunun ağzını açayım. Diğer hindiler de geldi çünkü. Ağzına dolduralım yumurtayı, ne yapayım? Şalvarımı yırttı biliyor musun?
Aa.
Arkadaşlar üç tane yumurtayı yedirdik. Üstüne de şöyle vitaminli suyu içireceğim.
Bir tane şalvarımı geçen gün yırttılar. Antibiyotik içirirken. Bir tane de bugün yırttılar. Durun be. Aman dur yani, durun diyorum. İyice çorba gibi oldu beynim. O kadar sıkıyor ki ağzını açamıyorum.
Kapağı bıraksana yere.
Dur dur. Oho yandık. Kapağın bana bir zararı yok ki. Kaçmak yok. Öyle bir dünya yok. İçeceksin.
Hepsini mi?
Hayır. Hiç olmazsa biraz daha içmesi lazım. Oo, boşa döktüm, boşa döktüm.
Ama ağzına geldi biraz. Elini mi kesti?
Tadı güzel değil herhalde.
Evet, acıdır.
Vitamin acı olmaz. Antibiyotik acı olur. Canımı acıttın canımı.
Yeter ya, bırak.
Ay. Gitmiştir herhalde biraz he.
Hı.
Ne o? Aa, içinde kalmış. Olsun olsun. Nasıl olmuş o ya? Kovanın içinde nasıl kalmış?
Herhalde şöyle ya.
Düştü. Üstüne de kömürü koydum. Değil mi? Ne oldu?
Görmedim.
Şimdi arkadaşlar akşam oluyor. Karanlık olacak şimdi. Hemen Elif beklesin beni. Sı- sılajı alayım. Hindilerden almak zor oluyor. Saldırıyorlar.
Bu hasta olan değil mi ya?
Nerede o?
Bu. Yo.
Yok yok, onun hasta olan orada.
He, o orada. Hayır. Şş, hayır.
Sanki böyle var ya, aç, açlıktan ölmüşler. Dünyanın mısırını veriyorum, yine de doymuyorlar.
Talaş da yiyorlar. Odun.
Kızım talaş yemekten sayılır mı? Söylemeye bile değmez. Ona bakarsan taşla yiyorlar.
Ama bu da korkmuyor.
Hadi.
Şşş. Allah'ım ya.
Kamera. Ha buradayız değil mi? Ben şurada zannettim kamerayı.
Hayır. Yere düşenleri yese bir şey olur mu?
Yesin ya.
Aşkım, aşkım. Aşkım. Bu tavuk değil mi?
Evet.
Hmm. Git. Hayır.
Elif, hani ben bir çırpma kabı almıştım ya.
Şey.
Şöyle derin olan. <clears throat> Onunla onu doldur, evde şey mısır unu var. Mısır ununu doldur. Getir. Bir de geçen e, makine işi yaparken dün akşam çamaşır alırken fiş taktın mı?
Taktım herhalde.
Dondurucunun fişini. Onu da bir kontrol et. Hadi anne. Doldur tamam mı şeyi, mısır ununu? İyi ki çocuklar yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Yani o mısır ununu getirmek bile bana bir iş yani. Bir hazırlık. Şimdi arkadaşlar sılacımı aldım. Odunumu kestim. Odunlarımızı taşıdık. Bir bu kaldı. Bunu da yetiştiremedim maalesef. Çünkü e, sılaj almam gerekiyordu hemen. E, bir önceki videomda da zaten gösterdim hep. Böyle e, gerekeni yaptık işte. Ben halledeceğim oğlum. Sen külü nereye götürüyorsun şu an? Montun mahvolur ama. Montun, montuna toz gelmez mi külü dökünce? Yavaş usulca dök o zaman. Orada bak şeyler var ya, saclar. Efe de akşam kovasını ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi e, eşime gelince, eşim arkadaşının orada. Arkadaşı mangal yapmış, mangala çağırdı. O da gitti. Şu demirleri bir de playmutları götüremedi. Çünkü e, götüreceği araba kömür almaya gitmiş. Akşamdan ayarlamadığımız için kömür almaya gitmiş. Ben döneceğim sana demiş Mustafa'ya. Hala dönecek. Kendinde olmayınca başkasının da e, malı kullanılmıyor. Her ne kadar yakıtını da koysan. Yani tutup da yakıtını da koyardı. Ne bileyim ne istiyorsa da verirdi ama bir türlü nasip olup da götüremedik. Buna, buna üzülüyorum. Ben mahcup oluyorum. Abim ikide bir arıyor. Adam diyor malzemeleri istiyor diyor. Hani burada abim de mahcup oluyor, ben de mahcup oluyorum. Bir götüremedik yavrum. Öldün mü açlıktan? Bir dur ya. Bir de bir gayretle yiyor ki. İki laf ettirmiyorsunuz. Kaç. Çocuklarım büyüdü, bunlar başladı.
Üf, aman aman. Öyle işte arkadaşlar. Karanlık olmadan ben ahırımı da halledeyim. Efe, baban orada yiyor zaten. Mısır ekmeği yapalım. Taze yoğurdumuz da var. Ya canım benim. Yok annem, çok yorgunum. Yemeğe gidecek halim yok. Olsa gider, giderdim valla. Yemeğe götüreyim sizi diyor da. Çocuğum benim sağ olsun. Valla vücudum şey olsaydı dinlenmiş giderdim. Seve seve giderdim. Neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, dediğim gibi eşim haber bekliyor yani. Ben arayacağım seni demiş. Adam ne yapsın? Eşim de ne yapsın yani? Ben arayacağım seni demiş Efe. O da ondan haber bekliyor. El alemin şeyin arabasıyla öyle o kadar olur. Geçen hafta araba başka yerde dedi. Bu hafta da kömür almaya gitmiş. Derken hani karanlık oldu. Şimdiden sonra zaten olmaz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.